Her ziyareti önemsiyoruz. Bu anlamda odamıza yapmış olduğunuz ziyaretten dolayı teşekkür ederiz. Depremin yaralarını sararken bir de on iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinde zirai don afetiyle karşı karşıya kaldık. Dünya kuru kayısı ihracatının yüzde seksenini karşılayan Malatya'mızdaki kayısı ağaçlarının yüzde yüze yakını dondan olumsuz etkilendi. Bu yıl kayısı üretimimiz hiç yok denecek kadar az. Malatya olarak kayısıdan yıllık beş yüz milyon doları bulan döviz girdisiyle şehrimiz ve ülkemiz ekonomisine büyük katkı sunuyoruz. Romanya şehrimizin önemli ihracat pazarlarından biriyiz. İhracatımızın ana kalemi de elbette kayısı. iki bin yirmi dört yılında Malatya'da Romanya, Romanya üç milyon dört yüz yirmi yedi bin dolarlık ihracat gerçekleştirdik. Yargıda da alabilirsin tabii. Öncelikle Romanya'da gelen heyetimizi biz e, hoş geldin diyoruz bize, şehrimize geldikleri için yönetim adına, yönetim kurulu adına hoş geldiniz diyoruz.
Prima dată bine ați venit aici de la Malatya.
Muhabbetle selamlıyoruz kendilerini. Bilindiği gibi Malatya e, altı Şubat depreminde çok ciddi hasar aldı. Bilindiği gibi.
Și în șase februarie din două mii douăzeci și trei, tot cutremurul a luat și în foarte probleme.
Deprem üzerinden yirmi yedi ay geçti. Şu an
Acum e douăzeci și șapte de luni a trecut după cutremur.
bu anlamda şehrimizi ziyarete gelenleri önemsiyoruz.
Cine vine din străini să asta și foarte important și pentru noi.
Să vină turiștii să...
Da, să vină turiștii și în turc.
Biz bu depremin e, yaralarını sararken biz son günlerde bir de don e, yaşadık. Don, tarımsal don yaşadık.
Acum avem problemă după cutremur, aproximativ o lună jumătate, două luni, a venit cu gheață, toate din
İkinci bir afet yaşadık.
Grindin, a intrat grindină.
agricultură, grindină a intrat și a făcut de la distrus.
Și a distrus grindina. Acum, anul acesta,
Acum, acum, din, din, după, după martie.
Dünya kuru kayısı ihracatında biz yüzde dünyadaki ihtiyacın yüzde seksenini ilimiz karşılıyordu. İlimiz kayısı.
Acum e din optzeci la sută din lume trimite de la Caisi, din hudud.
Ca, Kayseri, da, păi ce ziceam că e orașul Kayseri sau
Din, da. Orașul Caisu, da.
Şu an kayısıda yüzde yüzü yandı o kayısıların hiçbiri kalmadı. Evet, don oldu, evet.
Anul asta e ce s-a făcut la înghețat, la o sută la sută e Distrus și o sută la sută.
Distrusă, distrusă cultura. N-au sisteme antigrindină, cum avem noi, rachete antigrindină?
Onları koruyacak herhangi bir şey yok tarlalarda herhalde, değil mi?
Şu an yok. Çok, çünkü çok eksi, yani artık daha bilimin de ulaşamadığı çok eksi yirmilerde bu ağaç filizlenirken yüzde eksi yirmileri görünce e, yaşama şansları kalmamıştı.
Asta e, asta, anul asta e foarte, foarte păcat, este minus douăzeci de grade, anul asta e făcut. Adică grindina este odată, prima dată a făcut așa ceva.
A dat înghețurile astea, n-a fost, da. A, n-a fost neapărat grindină, ci a dat înghețurile. Au apărut florile și a
Yıl,
Da, așa asta e timpul.
înghețat. Și la noi s-a întâmplat.
evet, kayısı e, yıllık beş yüz milyon dolarlık bir ihracatımız oluyordu. Malatya ekonomisine de ciddi ve ülke ekonomisine ciddi katkılar sunuyordu kayısımız.
Anual este cinci sute de milioane de dolari intrare e acolo, dar anul asta e nimic.
Numai din uh, producția asta, da?
Producție din caisă, da, atât.
De caise.
Evet. E, kayısıyı Romanya'ya da gönderiyorduk. Romanya'da şeyimiz vardı, ihracatımız vardı.
Și trimite și România.
Evet. E, bu yıl yüzde elli daha Romanya ilk çeyreğine göre yüzde elli Romanya ihracatımızı daha çok arttırabildik. Yüzde elli, evet.
A, anul asta este cincizeci la sută este din către România trimis marfă.
A crescut cifra de afaceri în România.
cincizeci la sută crești afacerile.
Bu Romanya ihracatımızı arttırmak da istiyoruz. Bu, bu, evet.
Vrem, vrem de mai mult.
Bu zirai don olayını ve depremi yani ülkelerinde iyi anlatabilirlerse biz e, buradaki durumu iyi anlatabilirsek biz bu pazarı kaybetmek de istemiyoruz, Romanya'daki pazarımızı.
Acum nu vrea de la piață pierde, dar trebuie, învață toată lumea, înțelege bine pentru cutremur, prima problemă, a doilea, acum este problemă, e, nu pierdem piața, este poate anul viitor mai mai bun.
Evet. Bu anlamda Romanya ile ticari ilişkilerimizi arttırmak istiyoruz. Sizlerden de burada bir aracılık etmenizi istiyoruz. Biz de burada bütün ne gerekiyorsa, üzerimize düşen ne gerekiyorsa onu yapmaya hazırız.
Și din, întreabă pentru asta din ziariste, se poate când facem programe la asta tot, se poate spunem și noi către clienții din uh, afacerie din România, pentru caisă sau și Malatya, explicăm tot. Mardin, Urfa și am văzut asta noi și Malatya este, vinde, așteaptă caisi, la cumpărați. De asta e.
Dă muzica, nu?
Clienți mai trebuie mai tare.
Ca să... Păi o să-i dăm ocazia să transmită mesajul ăsta direct. O să facem o scurtă în care să le comunicăm.
Biz küçük bir küçük bir şey isteriz sizden, röportaj. Hem e, burayı Ticaret Sanayi Odası'nı ufak bir anlatırsınız, üstüne de oradan talebinizi istersiniz.
Evet.
Müşteri istiyoruz veya bir küçük bir şey
Olur. Olur.
Partner istiyoruz.
Türkçe söylerseniz partner istiyoruz diye en azından onları da yayınlar, yayınlamış oluruz.
Tabii, tabii, tabii.
Odamızı ziyaret için tekrardan teşekkür ediyorum.
Bir selam
Când am văzut asta aici, când am venit, încă o dată spune mulțumesc mult.
mesajul
Evet, teşekkür ederiz. Saygılar sunuyoruz.
Biz de GAP Gazeteciler Birliği heyeti olarak kardeş e, kentimiz Malatya'yla beraberiz. Daha önce de tarihsel olarak beraberdik. E, Malatya, Adıyaman kardeşliğinin yanı sıra bu altı Şubat depreminde de bir kader arkadaşlığımız oldu. İki ili de büyük kayıplar verdi. Bunun altından
Două, două orașe este același problemă este, domnul Zeynel. Dacă este mai mai departe, nu oprim.
La, la, la fel.
Și asta e și problema Adıyaman și acum este Malatya, același problemă este.
Din cauza seismului.
Din cauza, da.
Avrupa Birliği'nin önemli ülkelerinden biri Romanya, Türkiye-Romanya ilişkileri ekonomik, sosyal her alanda çok güzel bir şekilde gidiyor, artarak de devam ediyor. Biz de basın medya temsilcileri, çalışanları, emek verenleri olarak oluşturduğumuz dostlukla iki ülkenin gelişmesine, ilişkilerin daha olgunlaşmasına katkı sunmaya çalışıyoruz. Onları Malatya'da, Adıyaman'da, Urfa'da e, gezdirdik, bölgemizi tanıdılar. Şimdi Malatya'da da tarihi turistik yerleri görecekler. Böylece iki ülke, iki vilayetler arasında da e, kardeşliği, dostluğu perçinlemiş olduk. Bu da ziyaretimizde bize ilgi ve desteklerinden dolayı Malatya Ticaret Sanayi Odası Başkanlığına, yönetimine hepsine teşekkür ediyoruz.
Ee, unde am vizitat noi, tot Mardin, Urfa, Adıyaman și asta acum am ajuns de la Malatya. De ce am făcut pentru România și a venit echipă domnul ziaristul și televiziune și noi, GAP, cu ziaristele, suntem prieteni și avem de la două țară, și Turcia și România, suntem prieteni și tot economie, politică, știe bine. Mergem mai departe și ce trebuie noi în Turcia către România ajutăm și România către Turcia, tot trebuie economie sau uh, business-ul trebuie merge mai departe.
Să promovăm dintr-o parte în cealaltă,
Și mulțumește de la domnul Zeynel, mulțumește domnul Zeynel către de la Camera de Comerț.
Bir, bir, bir cümle ek, eksik kaldı. Evet. O, o da Romanya Türkiye Ticaret Sanayi Odası Başkanı Tamer Atalay Bey bu dostluk ilişkilerinin gelişmesinde fevkalade enerji sarf eden, çaba gösteren, katkı sunan bir değerli büyüğümüz. E, Tamer Atalay Bey'in de babası Malatya Battalgazi Sancaktar mezarında mezarı var.
Sancaktar mezarlığında kabri.
Babası burada meftun. E, onu da belirtelim.
În România, Camera de Comerț și de care din România tot aici este firmă, Tamer Atalay.
E, o da selamlarını Ticaret Sanayi Odası'na, Malatyalılara e, iletmiş oluyor.
Are și tata lui, e, are înmormântarea asta aici, în Malatya. Și Tamer Atalay și din economie și din prietenie în România și din Turcia, Turcia, România, este foarte bun om pentru uh, prietenia asta.
Tabii Mai luăm interviu?
Malatya'yı çok özür dilerim. Buyurun.
Da.
Da, să luăm interviul, adică să nu dea.
Luăm uh, interviu?
Yani şimdi röportaj yapacağım.
Nimeni.
Malatya'yı şöyle değerlendir. Sanayi odasındayız. Bugün e, normalde yönetim kuruluna e, geç haber verildiği için, herkes işinin başında olduğu için başkanımız bizi e, yalnız karşıladı. Normalde kalabalık bir heyeti var. E, ayrıca Malatya'yı e, şöyle değerlendir. Kayısının dışında da bakmak lazım Malatya'ya.
Președinte este trebuie echipă foarte mult, este foarte.